Merhaba bağlama dostları, ben Murat. Ayaz Müzik Bağlama Eğitim kanalına hoş geldiniz. Sıkça sorulan sorular bölüm otuz üçteyiz. Diğer bölümler için üst taraftaki linki tıklamanız yeterli olacaktır. Hız kesmeden bağlama hakkında merak edilen sıkça sorulan konuları cevaplamaya, yanıtlamaya devam ediyoruz. Bugün tellerin, bağlama tellerinin farkı ve e, çeşitleri nelerdir onları inceleyeceğiz. Telleri alırken nelere dikkat etmemiz gerekli? E, gidişat süreç kısmında neler yaşanır bunlara değineceğiz. Şimdi hemen hızlıca bağlama tel çeşitlerini söylüyorum. Genelde kısa ve uzun sap bağlama olmak üzere genel sıklıkla kullanılan iki çeşit bağlamamız var. Tabii çeşidimiz çok ama sıklıkla kullanılan diyoruz. Kısa sap ve uzun sap. Kısa sap bağlamalar için sıfır on sekiz, uzun sap bağlamalar için de sıfır yirmi tel almanız gerekiyor. Bunu söyleyelim, bilgilendirelim. Yoksa seslerde bozukluk olur, uyum sağlamaz, akordu doğru düzgün çekemezsiniz, istediğiniz akordu çekemezsiniz. Bunu söyleyelim. Bir de arkadaşlar tamamen başlamadan önce samimi olarak bir şey söylemek istiyorum. Ee, tellerin çeşitlerini, farklarını, püf noktalarını göstereceğim bu videoda. Üste para verseniz emin olun ki arkadaşlar kimse size bunları söylemez, uğraşmak istemez. Hani burada ben insanları bilgilendirmeye, aydınlatmaya çalışıyorum. Hemen konumuza geçelim. İlk önce e, tellerimizin çeşitleri. E, daha doğrusu numaralarını söyledik. Hangi bağlamaya hangisini alacağınızı. Bir de e, arkadaşlar piramit, çelik ve krom tel olmak üzere üç çeşit telimiz vardır. Piramit, çelik, krom. Krom teller çok fazla kullanılmaz. Sarımtırak bir rengi vardır. Hafif sarıdır, altın sarısına yakındır. Tam cırtlak değildir. Bu genelde piyasada kullanılmaz ama gördüğünüzde anlayın ki bunlar krom teldir. Boyalı değildir. Telin rengi böyledir. Unutmayın. Çelik tele gelince arkadaşlar. Şimdi e, çelik tel e, ilk önce fiyatından anlarız. Nasıl anlarız? Mesela çelik tellerin piyasada e, takım fiyatları beş ila on beş T L arasında değişir. beş T L'lik e, paketlerden uzak durun. Genelde beş T L'lik paketlerin bam telleri çok kötü oluyor. Çelikleri de kötü oluyor ama ilk önce bam telleri kötü oluyor. Verim alamazsınız, akort tutmaz. on beş gün geçtikten sonra tel deforme olur. Hiçbir özelliği kalmaz. on ila on beş T L'lik telleri tercih edin çelikte. Piramit tele gelince piramidin de aslında beş ile yirmi arası, beş T L ile yirmi T L arası paket fiyatı var. Ama siz yine de beş T L'liklerden bence uzak durun. Güvendiğiniz, inandığınız, daha önce denediğiniz bir yerden tellerinizi alırsanız daha iyi olur. Şimdi paket fiyatlarını söyledik. Telleri nasıl anlayacağız? Piramit mi, çelik mi olup olmadığını. Çünkü ikisi sıklıkla kullandığı, kullanıldığı için. İlk önce tellerin duruşu çok önemlidir arkadaşlar. Piramit teli e, eve gittiniz, aldınız paketinizi, açtınız. Piramit teli açtığınızda, bakın şu anda elimde bir piramit tel var. Piramit teli açtığınızda piramit telin duruşu bakın hiç kıvrım kıvrım Olmadı. Sizinki de böyle olsun. Yani açtığınızda şekli dimdik, dümdüz durmak kaydıyla olsun. Bakın hiç kırışmıyor. Gördüğünüz üzere görebiliyor musunuz? Şöyle bilmiyorum ama. Heh. Tamam. Bu piramit teldir. Açtığınızda telleri bu şekilde aldıysa piramittir. Hemen çelik tellere gelelim. Çelik tel aldınız. Bunun çelik tel olup olmadığını da şu e, duruştan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit gibi görünür ama bakın şu duruştan anlayabilirsiniz neyin ne olduğunu. Bu e, çelik teldir. Çelik teli açtığınızda sardığınız o dairesel kalıbı almıştır. Bakın arkadaşlar. Açılmış bir teldir bu ama yani diğer piramit tel gibi durmaz. Bakın sürekli kırışır. Ama piramit tele baktığınızda dimdik, dümdüz bir hal almaktadır. Tamam mı arkadaşlar? Piramit ve çelik olup olmadığını bu püf noktasıyla anlayabilirsiniz. Şu şekilde piramit aldınız ama bu şekilde açılmadı. Böyle geldiyse yüzde yüz, yüzde bin beş yüz çeliktir. Daha önce test edip onaylanmış bir konudur arkadaşlar. Tellerin duruşundan piramit mi çelik olup olmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Genelde piramit tel yazan paketlerin içerisinde piramit oluyor. Ama siz yine de uyanık olun arkadaşlar. Ne aldığınızı bilin. Bir de paketi şöyle e, açmadan dışından bir gözlemleyebilirseniz, piramit teller için söylüyorum. Paslı mı değil mi bir ölçme yapın. Çünkü çok fazla piramit teller paket içerisinde durduğunda o nem rutubetten e, paslanabiliyor. E, bunlar da en önemlisi arkadaşlar. Eğer paslı bir tel alırsanız çok fazla uzun bir ömrü olmaz. Bir de piramit telleri e, arkadaşlar parlak olur. Böyle gümüş gibi parlar. E, yani yanlış ifade vermediysek böyle gümüş gibi parlar arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ama çelik tellerde çok fazla parlama yoktur. Biraz mattır. Buradan da piramit olup veya çelik olup olmadığını anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum. Ayaz Müzik bünyesi olarak tel satışımız mevcuttur. Ee, çok uzak yerlerde olan, yerleşim birimlerine çok uzak yerlerde olan, işte tel almaya e, gidemeyen, e, sıkıntılar yaşayan arkadaşlar için genelde söyleyeceğim. Veya bizden e, almak isteyen, tercihini bizden yana e, doğrultmak isteyen arkadaşlar için. Bağlama e, takım tel satışlarımız mevcut. Kargo ile Türkiye ve dünyanın her yerine yollayabiliriz arkadaşlar. Kalitesi de güzel. E, ben telleri e, kendi paketimize koyuyorum. Şöyle arkadaşlar, bunu da görüyorsunuz bazen bağlama e, tanıtım videolarından. E, biz bunları kendimiz üretmiyoruz ama tabii üreten bir yerden alıyoruz. Paketlemesini kendimiz yapıyoruz. Tercih eden olursa e, çelik tellerimiz sıfır on sekiz kısa sap veya uzun sap sıfır yirmi için çelik tellerimiz on beş T L takımı. Bir de arkadaşlar tabii şöyle on tane mızrabı ile birlikte gelecek. Onu da söyleyeyim. on beş T L takımı.
Bir de şöyle yirmi T L'lik piramit tel takımı var. Kısa ve uzun için tercih edenler, yani almak isteyenler varsa bunları kanal içerisinde numaralarımız mevcut zaten. Arayıp WhatsApp'tan yazıp bize görüşebilir, sipariş edebilir. Toplu alımlarda indirimimiz de var. Yine bunları da özelden yazan arkadaşlar için konuşuruz arkadaşlar. Evet, e, sıkça sorulan sorular bölüm otuz üçü de tamamlamış oluyoruz. Tel alırken dikkat edelim, takarken dikkat edelim, akort yaparken dikkat edelim ki güzel sesler alalım. Tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar.